Avrupa'da elli bine yakın mülteci çocuk kayboldu. AK Parti İstanbul Milletvekili Serap Yaşar'ın hazırladığı ve Avrupa Konseyi'nde kabul edilen rapora göre kayıp çocuklar organize suç örgütlerinin eline düştü.
Raporda biz durum tespiti yaptık önce. Bu kayıpları ilk defa e, kayda geçti. Şimdi artık kimse bu kayıpların olmadığını söyleyemez. Ne yazık ki buzdağının da görünen yüzü bu verilen rakamlar. E, neden kaybolduğu konusunda e, bence en önemli neden farkındalık eksikliği. Yani böyle sorunlar var. Bu organ mafyasının eline düştüğü fuhuş mu var? E, fuhuş ticareti, insan ticareti, emek sömürüsü, her şey olabilir.
Raporda üye ülkelere konunun çözümüyle ilgili de öneriler sunuldu.
Bu önerilerimizden en önemlisi bir kere çocukların kimlik tespitinin, yani kayıt sistemlerinin ülkeler tarafından güncellenmesi. Geçici koruma barınma merkezlerinde bu kayıt sisteminin güncel teknolojik gereklere uygun olarak da yapılması.
Rapor kabul edildikten kısa bir süre sonra Türkiye'de mülteciler Avrupa'ya geçmek üzere Edirne'ye gitti. Avrupa sınır kapılarını mültecilere açmadı. Ancak Almanya bin beş yüz reşit olmayan mülteci çocuğu alabileceğini duyurdu. Yaşar'a göre bu karar hem rapora hem de Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne aykırı.
Bu bizim raporda önerilenin tam aksi bir şey. Zira çocukların kaybolmasından önünde en etkili yöntem olarak biz aile bağlarının tesis edilmesini önerdik. Nitekim yani konunun bütün uzman tarafları, bu işin profesyonelleri, herkes bu konuda hemfikir. Dolayısıyla hali hazırda belki de ailesinin yanında reşit olmamış çocukları almak istiyor. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Neresinden baksanız çocuğun üstün yararına uygun bir şey değil.